Bakın, Antalya'daki problemli komşunun apartmanda estirdiği terörü ekranlarınıza taşımıştık biliyorsunuz. İşte o kadın durmuyor, durdurulamıyor. Her tarafı kırıp döken kadının son yaptıkları artık bardağı taşıran son damla oldu. Üzerine çıkarıp apartmanın elektrik panosunu yumruklayan kadın verdiği zararla bütün apartmanı da elektriksiz bıraktı.
Yaklaşık 20-22 yıldır bu apartmana mensubuz. Bu apartman sakiniyiz ama artık çok da sakin değiliz açıkçası.
Eşyaları parçalamış, asansörü yumruklamıştı. Son olarak elektrik panosuna da zarar verince apartmanın elektriği, bina sakinlerinin de huzuru gitti.
Burası 7 kat, 35 hane. Ama 35 haneye de günah. Nedir ya? Biz günde 5-6 kere ya. Polis çağırmak zorunda mıyız?
Böyle komşu düşman başına dedirten görüntüler Tınaztepe Caddesi'ndeki bir apartmanda kaydedildi. Psikolojik sorunları olduğu iddia edilen 50 yaşındaki kadın yaptıklarıyla komşularını adeta canından bezdirdi.
Hepsini yırtıyor musun? Hepsini yırtıyor musun?
Hayır.
Kimlerinkini yırtıyorsun?
Bilmiyorum.
5 katlı apartmanın birinci katında oturan Tuğba isimli kadın hemen her gün bir vukuata imza atınca apartman sakinleri de isyan etti.
Bütün apartmanı rezil etti. Bütün dükkanları kırdı, geçirdi. Bütün gördüğünüz gibi içerideki elektrik tesisatları da dahil olmak üzere herkese zarar veriyor.
Olaylı kadınla ailesinin ilgilenmediğini iddia eden komşuları her yeni güne korkuyla uyanıyordu. Kadının son yaptığı şey ise bardağı taşıran son damla oldu.
Yakında öleceksiniz. Öldüreceğim sizi yakında. Yakında öleceksiniz.
Ne yapacaksın bize?
Yakında öleceksiniz.
Üzerindeki kıyafetleri çıkaran kadın apartmanın elektrik panosunu yumruklamaya başladı. Komşularının sakinleştirmeye çalıştığı kadın yüzünden apartmanın elektriği bir süre sonra kesintiye uğradı.
Bak dokunma diyorum sana.
Yanlış konuşuyoruz, ciddiye almıyorsun.
Dokunma diyorum sana. Oğlum dokunma diyorum sana. He?
İhbar üzerine apartmana gelen sağlık ekipleri komşularına illallah ettiren kadını hastaneye kaldırdı.
Gitti Tuğba ablam. Furkan.